Oyunumuz artık iki kişilik ve engelli bir şekilde aldı. Şimdi sahne kısmından dekorlar kısmına geliyoruz. Labirent dekoru oyun başlar başlamaz geliyordu. Oyunumuza bir giriş dekoru çizelim. Çizim kısmından boş bir dekor oluşuyor. Şuradan bir renk seçiyoruz. Giriş dekorumuzun şöyle doyumunu arttıralım. Mesela girişimiz nasıl olsun? Yeşil renk olsun. Yeşil renk şöyle büyük bir dikdörtgen çizersek. Giriş ekranımız. Bir yazı yazalım. Labirent yazı rengi aynı oldu. Yazının rengini değişik yapalım ki görünsün. Tıklıyorum. Labirent oyunumuza hoş geldiniz. Gerek yok. Hizalamayı boşlukla ayarlıyoruz. Çünkü Scratch'in bu konuda biraz eksiklik kısmı var. Yazımızı seçip yukarıdan yazı tiplerini değiştirebilirsiniz. Şöyle kenara çekip daha net göstereyim. Serif, Handwriter, el yazısı şeklinde. Türkçe karakterlerde sıkıntı ulaşabiliyor. Ş'de, İ'de. O yüzden Türkçe karakterlerde sıkıntı olmayacak fontları seçmenizi öneriyorum. Mesela bunu sevdik. Kenarlarından tutup yazıyı büyütüp küçültebiliyorsunuz. Tekrar üzerine tıklayalım. Şu şekilde bırakalım. Evet, oyunumuza hoş geldiniz yazısını yazdık. Bu dekorun ismini giriş dekoru olarak değiştiriyorum. Giriş dekoru. Şimdi bu giriş dekoruna bir tane buton koyacağım. Butonla oyunun başlamasını sağlayacağım. O yüzden kuklalardan bir buton seçiyorum. Bu butonu seçelim. Butonumuz küçük biraz, birazcık büyütelim. Şöyle ortaya alalım. Labirent oyunumuza hoş geldiniz. Dekorunu, yazısını birazcık şöyle ekranda ortalı görünsün. Evet, şimdi dekorumuz, giriş butonumuzu ayarlayalım. Giriş butonumuzun üzerine başla yazısı yazdım. Şu şekilde ortaladım. Biraz daha yazıyı büyütelim. Evet. Başla butonuyla oyunumuzu başlatacağız.
Şimdi başla butonunun kodunu yazalım. Bu kukla tıklandığında haber bir haberini sal kısmını alıp buradan yeni haber oluşturuyoruz. Oyun başlasın haberini salıyoruz. Önceden oyunumuz yeşil bayrakla başlıyordu. Artık oyun başlasın haberiyle başlayacak. Oyun başlasın haberiyle oyunumuz başlayacak. İlk ekranda yeşil bayrağa tıklandığımızda bu ekran ve bu kuklamız gelecek. Yeşil bayrak tıklandığında görünecek ve oyun başlasın haberi aldığımda bu butonumuz gizlenecek. Dekorlar sahne kısmında bu kodlamayı oyunun başlangıcında ne olacağını belirtmemiz gerekiyor. Yeşil bayrak tıklandığında giriş dekoruna geçeceğiz. Oyun başlasın haberi geldiğinde ise labirent dekorumuza geçeceğiz. Ve diğer kodladığımız topun kodunda ve diğer kodlardaki yeşil bayrakları buradaki oyun başlasın haberiyle değiştiriyoruz. Artık yeşil bayrakla değil, oyun başlasın haberi aldığımız zaman bu kodlar çalışmaya başlayacak. Yeşil bayrağı değiştiriyoruz. Aynı şey diğer topumuz için de geçerli. Şu en baştaki başlangıç ekranını da ayarlayalım. Siyah topu da ayarlayalım. Evet, çalıştıralım. Yeşil bayrağa bastığımızda bu ekran var. Başlaya bastığımız zaman bu ekran geliyor. Oyunumuz bittiği zaman bitiş ekranı gelecek bir de. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Yeşil bayrağa bastığımızda bakın buradaki kuklalarımız hala görünür vaziyette. Toplar ve bu siyah kuklamız. Bunları da gizlememiz gerekiyor. Yeşil bayrak tıklandığında gizlenecek. Oyun başlasın haberini aldığında görünecek. Sarı topumuz aynı şekilde mavi topumuz da yeşil bayrakta gizlenecek. Oyun başlayınca görünecek. Siyah topumuzda da yine yeşil bayrakta gizlenecek. Oyun başlayınca görünecek. Yeşil bayrağı bastık. Artık diğerleri görünmüyor. Başla dediğimiz zaman kuklalarımız görünür oldu.
Şimdi sarı ve mavi iki tane topumuz var. Şurada bizim kazandığı zaman sarı kazandı, mavi kazandı. Kazandığınız ikisinde de sadece kazandığınız yazıyordu. Burayı değiştirelim. Buraya bir haber salalım burada. Bu top sarı top. Demek ki sarı kazandı haberini burada salmamız gerekiyor. Aynı şeyi mavi için de yapalım. Burada da yeniden yeni haber oluşturup mavi kazandı haberinizi salmamız gerekiyor. Peki bu haberler salınca ne olacak? Mavi kazandı, sarı kazandı şeklinde dekorlar oluşturmamız gerekiyor. Dekorlara giriyoruz. Yine çizim kısmından sarı kazandığı için sarı renkte bir dekor oluşturalım. Ve buraya sarı kazandı şeklinde bir yazı yazalım. Sarı kazandı. Şöyle ortalayalım ve yazımızı büyütelim. Ekranımızın ortasına koyalım. Sarı kazandı. Dekorumuz hazır. Adına da sarı diyelim, dekorun adına da karıştırmamak adına. Sonra bu dekoru kopyasını çıkaralım. Buna da mavi yapalım adına. Ve dekorumuzun rengini önce yazısının rengini değiştirelim. Şöyle görünecek bir renk alıp, evet. Şimdi arka planında mavi olacak şekilde ayarlayalım. Sarı kısmını siliyoruz. Ve mavi şeklinde ayarladık. Yani sarı kazanınca bu ekran, mavi kazanınca bu ekran gelecek. Dekorların kodlarında mavi kazandı haberini aldığımızda mavi dekoruna geçecek. Sarı kazandı haberini aldığımızda sarı dekora geçecek. Toplarımızın bu dekorlara geçtiğinde kuklalarımızın görünmemesi gerekiyor, gizlenmesi gerekiyor. Şuradaki yeşil bayrağı tıklandığında gizlenin yanına mavi kazandığında gizle ve sarı kazandığında gizle kodunu yazıyoruz. Aynısını buna yeşil bayrakta, bunun çok fazla bir kodu yok ama gizleniyor. Oyun başladığında gösteriliyor.
Sonra sarı kazandığında gizleniyor. Mavi kazandığında gizleniyor. Bu kodun aynısı mavi için de geçerli. Evet, sarı kazandığında gizlen. Zaten diğerleri var. Aynı kodları siyah kuklaya da atalım. Mavi kazandı. Sarı kazandı. Evet. Yeşil bayrağı bastığımızda evet hoş geldiniz. Başla dedik. Maviye kazandıralım. Evet, mavi kazandı. Ekranımız geldi. Bir de sarıya kazandıralım. Niye gitmedi bu? Bir daha basalım. Evet. Şimdi de sarı kazansın. Evet, sarı kazandı. Projemiz bitti.